Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sıfırdan oyun geliştirme eğitimi ya da kursu adına her ne diyorsanız onun yirmi birinci bölümündeyiz. Ee, bu bölümde projeye dışarıdan, internetten indirilen modeller, sesler, e, nasıl atılır ve nasıl kullanılır onlara bahsedeceğim. Ee, videoya geçmeden önce kulaklığım, e, yeni aldım, mikrofonu test ediyorum. Önceki derslerde biraz anormal sesim, büyük olsun bunda da anormal ayar yapmaya çalışıyorum ve en iyisi hangisi bulmaya çalışıyorum. O yüzden, ee, bilmiyorum, eğer çok batıyorsa ses sizde, hani çok kötüyse gerçekten söyleyin, ben dinliyorum, atıyorum, hani beni rahatsız etmiyor ama ben hani alışım kendi sesime ve eğitimleri ben izlemiyorum, eğitimleri siz izliyorsunuz. Eğer ses rahatsız ediciyse söyleyin, ayar çekeyim ya da mikrofon ayarı yapmayı bilen varsa bana yazsın, Discord grubuna gelip yazabilir. Ee, başımızın üstünde yeri var. Şimdi geçiyorum ben hemen Unity'ye. En son ne yapmıştık? Asset Store'dan bir tane şey indirmiştik. Sen ne alaka? Bu burada kalsın, yine ileride derste anlatırken kullanırım. Ben en baştaki sahneme dönüyorum. Ee, ben internetten şu modeli indirdim. Böyle bir silah modeli. Gördüğünüz gibi. Gayet güzel bir silah. Sanki adeta Apex'ten çıkmış gibi. Ee, bunu buradan indiririm. Ee, bu Sketchfab sitesi. Siz de buradan indirebilirsiniz. Unity'ye üç boyutlu model aktarırken, e, her model aktarılmıyor. Ee, Unity'nin desteklediği üç boyutlu model uzantıları var. Bunları nereden öğrenebilirsiniz? Bunları, e, Unity üç D Supported, e, Model Files yazarsanız çıkar ya da öyle bir şey. Hatta gene şöyle yazalım. Değil. Unity, ha bakın. Unity Supported Model Formats yazdım. En üstte çıkıyor zaten. Neymiş? F B X, e, D A A, üç D S, bir sürü şey. En popüleri Obj ile F B X. Ben de genelde F B X kullanıyorum, arıyorum. Benim indirdiğim model de F B X model. Onu masa üstüne attım ben. Kapat. Burada, e, source'un içinde bir tane daha var. Böyle. Tamam.
Bir modelim model dosyası var F B X. Bir de texture dosyası var. Doku e, dosyaları. Bunu ben direkt source'u, şu klasörü direkt tutup Unity'ye geliyorum ve buraya sürüklüyorum. Ama bakın nereye? Assets'in sahne klasörümü? Hayır. Ben direkt Assets yani içerikler bölümüne atmak istiyorum bunu. Buraya atıyorum. Ve bu import ediyor. Benim modelimi yüklüyor. Ee, burada benim bir tane texture'ımda hata varmış. Onar diyorum onu. Benim için onarsın. Source'tu adı. Buraya geldiğimiz zaman e, şurada göremiyorum. Yani, heh. Tıkladığım zaman şu inspector'da modelin nasıl bir şey olduğunu görebiliyorum zaten. Buradan ben bunu tutup indirdiğim modeli sahneye attığımda da iki kere tıklarsam yanına gidiyorum. Gördüğünüz gibi biraz küçük model galiba. Geçici olarak. Ben çok hızlı ya da. Gördüğünüz gibi böyle kullanabiliyoruz. Karanlık duruyor biraz sahne bu ışıklandırmadan dolayı. Açıyorum ışıkları. Gördüğünüz gibi modeli Unity'ye aktarmış olduk. Gayet güzel. Ee, bunu diğer dosyalarda da yapabilirsiniz. Mesela ses dosyası atalım. Benim en son paylaştığım Hill Climbing Race ama Türkiye ekonomisinde çalan Dombra şarkısı. Tolga yaptı. Teşekkür ederim Tolga'ya. Mesela atıyorum sizin oyun şarkınız var ya da müzik efektiniz, ses efektiniz var. Müzik efektine ya ses efekti. Onu nasıl aktaracaksınız? Tutuyorsunuz bunu, projeye atıyorsunuz. Bu kadar. Hatta bir tane sağ tıklayıp Create'ten bir tane klasör oluşturursunuz. İsmine e, sesler yaparsınız. Buraya gelip bu sesleri atarsınız ve düzenli durur. Gibi gibi. Bu derste projeye nasıl dosya ekleneceğini gösterdim. Önümüzdeki derste birkaç ders var. Kararsızım hangisini çekeceğimden. Büyük olasılık ışıkları çekeceğim. Unity'de ışıklar nasıl kullanılır? Bu ders bu kadardı. Sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim.